Bir şey çok kötüyse, her şey kötü. Hani bugün işte Amerika'da Allah korusun kötü bir şey oldu, piyasa çöktü, batıyor, bitti falan. Orada gideceksin, alacaksın. O toparlanıyor her zaman. Dolayısıyla kriz zamanlarında almak lazım. Türk Hava Yolları'nda da para kazananlar için teşekkürler. Para kazandıysanız ne yapacaksınız? İnandınız e, Yaradan için veya benim için küçük küçük böyle ihtiyacı olan vakıflara veya ihtiyacı olan insanlara küçük bağışlar yaparsanız en azından benim de bu emeklerimin karşılığını vermiş olursunuz. Araç fiyatları, araç konusu çok bildiğim bir konu değil. Araçtan çok anlamam. Ama bu dolar böyle artmaya devam ettiği sürece ee, bir dakika ee, şey olduğu sürece e, neydi onun ismi? E, araç e, dolar piyasası böyle artmaya devam ettikçe çip krizi vesaireden dolayı araç fiyatlarının da çok düşeceğini zannetmiyorum. O yüzden sanki araçlarda özellikle yazın, bir de yazın talep oluyor. Bayramda herkes araba kiralamak istiyor, araba kullanmak istiyor falan. Yazın bence çıkabilir biraz daha fiyatlar. Konut için, konutun ben hala takip ediyorum. Ben de kimsede olmayan, Türkiye'de yine ukalalık etmeyeceğim ama hiçbir profesörde olmayan, ediyormuş gibi gözükmek istemiyorum ama bir nedeni var. Veri seti vardır bende. Dedemlerden kalma. Biz çok eski İstanbul'da olduğumuz için çok da mal satmışlar bunlar. Almışlar, satmışlar. Hepsini yazmış. Arapça bile yazmış adamcağız böyle. O devirde Arapça biliyormuşlar. Ondan sonra biz o yüzden nerede, ne kaça ne alınmış, ne satılmış bildiğim için hangi dönemlerde fiyatlar, hangi bölgelerde düşüyor, hangi bölgelerde çıkıyor çok takip ediyorum. Şu anda aynı şekilde, o yüzden bir buçuk yıl önce bu konut patlayışını tahmin etmiştim. Şu anda hala konut fiyatları durmadı. Yani benim iki üç tane endeksim var. İşte Innovia üç endeksi var. Halkalı Metropark endeksi var. Ataköy bir artı bir endeksi var. Bu belli yerlerde benim e, sürekli konut fiyatlarını ararım. Ararım, beni tanırlar. Kanka derim, fiyat nasıl derim mesela. Geçen sekiz yüz seksendi bir artı bir. Nasıl derim bir artı bir fiyatı? Abi dokuz yüz elli oldu. Bir daha ararım bir dahaki hafta ya da iki hafta sonra. Kanka fiyatlar nedir derim. Devamlı artar. Mesela şu anda o bir sekiz yüz elli olan altı ay önceki ev şu anda iki milyona kadar çıktı. Durmadı hala. Durduğu zaman, yataya geçtiği zaman haber vereceğim size. Zaten orada görüyorum ben. Arıyorum mesela bir ay sonra, kanka diyor eskisi kadar hareketli değil. iki milyonda durdu fiyatlar diyor. Orada işte fiyat durmaya başlıyor. Ne demek? Alıcı satıcı dengelen demek. Ama daha hala alıcı satıcı dengelenmedi. Hala bir çıkış çıkış var. Özellikle böyle küçük yerlerde, fiyatı ucuz yerlerde, İstanbul'un köşelerinde eski kentsel dönüşüme uygun yer alınabilir. Özellikle kredi faiziyle, yine faiz kullanmıyorsanız şeyle, kar payı ortaklığıyla veya e, İslami finans şirketleriyle alabilirsiniz. Veya kar ortaklığı yapabilirsiniz. Gerçek İslami bankacılık seviyorsanız, bu kadar bana kızıyorsanız. Mesela ben yaptım geçen. Ben resmen bir tane İslami <laughs> bankacılık modeli uyguladım. Nedir? iki yüz on bin lira para vardı arkadaşımda. Sen, ben de gittim yüz bin işte kredi kartından çektim. yüz binde o kısmı uymuyor tabii de buna. yüz binde kendi paramı kullandım. Biz ikimiz birleştik, bir yer aldık. Sonra kar ettik, sattık. Kar edince satınca ne oldu? Parayı da paylaştık. İşte kar, zarar kardeştir. Zarar da edebilirdik, kar da edebilirdik. Böyle dört beş arkadaş buluşup böyle altı kişi mesela yüzer bin lira koyup altı yüz bin liraya atıyorum uç kısımlarda, Pendik'te bilmem nerede, Beylikdüzü'nde böyle bir tane arsa payı olan eski küçük bir yer alabilirsiniz altı yüz bin liraya. Oturabilecek gibi değil ama iki üç bin lira kira verilen. Alın bunu, alın. altı arkadaş sonra, ama güvenilir arkadaş, sonra bunu satarsınız bir yıl sonra karla, alın size al sat fırsatı işte. Ondan sonra e, başka tarla kısmına birazdan gireceğim arkadaşlar. Tarla kısmına birazdan gireceğim. Ee, şişe hissesi. Arkadaşlar bireysel olarak hisse senedi tekrardan söylüyorum. Ee, e, Alarko gayrimenkul ile ilgili veya soruyorsunuz. Mesela bununla ilgili var bildiğim şeyler ama işte anlatamam. Hisse senedi bireysel olarak söylemiyorum o yüzden. Hisse senetlerinde çok farklı işler var. Patronun elinde olan şirketler var. Patronun mal topladığı şirketler var. Patronun bilerek yukarı çıkarıp sattığı şirketler var. Bunlar yani yapılıyor arkadaşlar. Yani yapılıyor. O yüzden de tek hisse alırsanız her zaman canınız yanar. yirmi beş tane hissenin olduğu fonu alırsanız asla korkmazsınız. Devamlı onlar bir tanesi artıyor. yirmi beş tanenin birden zarar etme şansı yok. Warren Buffett'ın lafı. on tane alırım diyor. İçinden beşini tuttururum, beşinde yanılırım diyor. Yanıldıklarımı çok hızlı satarım zararına diyor. Küçük bir zararla diyor. Ee, şey olanları da diyor çok hızlı şekilde e, tutarım diyor. Hiç pardon hızlı şekilde satmam, tutarım diyor. Yıllarca tutarım diyor. Nasdaq. Nasdaq konusu çok güzel. E, valla yurt dışı borsalar çok ucuz. Ben özellikle yurt dışındaki Temettü yirmi beş fonu, e, bu pardon Temettü yirmi beş diyorum. E, teknoloji fonu. Bu Garanti Bankası da var. E, şeyde de var. Neydi onun ismi? E, Ak, Ak Portföy'de de var. Çok uygun görüyorum şu anda. Hem orada şey fonu var, teknoloji fonu var, sağlık fonu var, bir de e, s, s, turizm fonu var. Bunlar çok mantıklı gözüküyor. E, dolar bazı çok güzel getiriyorlar. Dolar bazı, dolar artınca da artıyorlar. Dolar durunca da eğer fon artarsa, hisseler artarsa düşüyor. Şu an Nasdaq çok düşük. Yaklaşık yüzde otuz beş kırka yakın düştü. Bu işlerden anlıyorsanız biraz daha düşebilir on bir bin civarında. Buralarda böyle küçük küçük kısa vadeli değil ama öyle aldınız altı ay sonra Mert Bey aldık bak zarar ettik diyecekseniz almayın. Onu kimse bilemez ama size garanti ederim üç dört yıl sonra tarihi zirvelerine geliyor. Tarihi zirvesine geldiğinde dolar bazı yüzde elli para kazanırsınız. Daima bir şey düştüğünde alacaksınız arkadaşlar. Düşenin dostu olacaksınız. Düşecek, herkes size daha da kötü olacak diyecek. Ay burası alınmaz diyecek. Ay bu çok kötüymüş diyecek. Siz güleceksiniz, kulaklarınızı tıkayacaksınız. Gerçekten kulaklarımı tıkarım. Asla ekonomi kanallarını seyretmem. Çünkü seyredersem benim de psikolojimi bozarlar. Tamam. Eğer mal alıyorsam, şaka yapmıyorum arkadaşlar. Mal alacaksam arsa, Fox televizyonu ve Sözcü gazetesini okumuyorum. Ya okumuyorum. Onları okursam ülke batıyor. Ülkeden kaçacak hale getiriyorlar beni. Ama o kadar çok para kazanıyorum onları dinlemediğim için. Ama tam tersine e, satacaksam da A Haber'i çok seyretmiyorum. Bu sefer de çünkü o kadar güzel pompalıyorlar ki uçtu uçuyoruz, gitti gidiyoruz. Doğalgaz oradan çıktı, oradan bu çıktı. Bu sefer de satacağım malı sattırmıyorlar bana. Bu sefer de takır takır düşüyor. Niye satmadım diyorum. O yüzden de bu iki tane politik olduğunu düşündüğüm veyahut da fanatik olduğunu düşündüğüm yorumcuların olduğu e, YouTuber'ları, kanalları çok dikkatli seyretmeyin. Hatta seyretmeyin ya da çok dikkatli dinleyin. Ben kulaklarımı tıkıyorum. Ciddi söylüyorum. Çünkü hata yaptırıyorlar. Bu da gerçek bir hikayedir. Çok büyük bir borsacı Türkiye'de. Asla bu kanalları seyretmem der. Çünkü seyredersem der çok ciddi para kaybederim. <laughs> Bunlar çünkü devam ediyor. İnsanoğlu çünkü etten kemikten en önemli kriter o arkadaşlar. Altın alırken de fiziki altın deme nedeni o. Kredi kullanmayın deme nedenim de o. İşte her şeyin nedeni insanoğlu et ya da işte kentsel dönüşümde herkes o evleri alamıyor, para kazanamıyor. Çünkü insanoğlu etten kemikten. Çok fazla insana sorunca o kadar çok hiçbir şey bilmeyen boş boğaz insan var ki devamlı size yanlış yanlış fikirler veriyor. Yanlış yanlış fikirlerle de siz dayanamıyorsunuz.
Satıyorsunuz ve panik oluyorsunuz, zarar ediyorsunuz veya size aldırmıyorlar. Ay burası gelişmezmiş falan filan. O yüzden işi bilmeyenler bana bir yorum yaptığında diyorum ki sen hayatında yatırım yaptın mı bu konuda? Hayatında başarın var mı diyorum. Yok, hiç yapmadım, daha yapacağım. Herhangi başarım yok. E abi o zaman senin bana yorum yapma ne olur ya. Sen benim sadece moralimi bozarsın. Ben kimin fikrini derim? O sektörde gayrimenkulse gayrimenkul. Gayrimenkulse şu an çalıştığım işte Hasan Bey vardır. Hasan Can. Fikrini çok önemserim. Ee, işte borsa ise borsa sektöründe var öyle çok eski spekülatörlerden veya borsacılardan. Yurt dışında, yurt içinde. Aa, fikrini sorarım. Şimdi bu adam yıllardan beri başarılı olmuş adam. E ben onun fikrini sorarım ama öbürüne sor ya da arsa işinde. Aynı şekilde o işi yapan üstadlar var. Ondan sonra benden de iyi büyük iş insanları. Adama sorarım. Adam der ki ben alıyorum kardeşim. Burada işte korkmuyorum. Buraları geliş. E şimdi bunu dinlemek varken ben niye o bölgede hiç bilmeyen adamı şey yapayım? Unutmayın. Bütün stratejiniz şu olsun. Devletin milyar dolar yatırdığı yere, arsa için söylüyorum. Devlet milyar dolar yatırıyorsa orada bir şeyler yapacak. Siz de elli yüz bin lira paranız varsa yatıracaksınız. Ondan sonra yatırmazsanız da kafayı vurursunuz. Çünkü devlet oraya yatırıyor, onu seve seve, S S diyorum, seve seve orayı geliştirir arkadaşlar. Hiç korkmayın. Ee, hep uzun vade anlatıyorsunuz. Kısa vadede anlatanlar ne? Kısa vadede anlatanlar ne? Kısa vadede neler kazandırır? Kısa vadede kumar kazandırır. Ondan <laughs> sonra Bitcoin kazandırır. Ee, tabii ki şaka yapıyorum arkadaşlar. Kısa vadede kazanç diye bir şey yok. Yani bakın Elif Hanım, size temin ederim dünyanın en zengin adamı ve en zeki adamı Warren Buffett bile kısa vadede kazanmayı bilmiyor. Şimdi Warren Buffett'ın bilmediği yerde Türkiye'deki en zengin holding kimdir? Koç Holding'tir. En başarılı holdinglerden biri. Adam bankada yılda yüzde yirmi yirmi beş ile size para veriyor ya da yüzde yirmi ile para veriyor. Yani kendi parasını yüzde yirmi ile size veriyor. Bunlar bile yüzde yirmi yirmi beşin üzerinde para kazandık mı iyi para diyorlar kısa vadede. Yani yüzde iki yüz, yüzde yüzler kazanamıyorlar. Yani bu kadar büyük şirketlerin sahipleri ya da büyük fon yöneticileri bile yılda yüzde yirmi dolar bazında getiri inanılmaz diyorlar. Amerika'da yüzde on getiri çok iyidir. yüzde on bakın. Ya bunlar bile bunu yapamazken burada Mert Başaran kim? Bunu söylesin kimse bilemez arkadaşlar. Bilirsek de bir kez biliriz, o da yalandır, rastlanttır yani. Anladın mı? Ha, arada tabii çok fırsat yer zamanlar gelir ama kısa vadeyi bilemezsiniz. Çünkü kısa vadede ne, ne olacağını bilemezsiniz. Türk Hava Yolları ben aldıktan sonra sekiz buçuk dedim. altı ay boyunca yatay yattı. Sonra şimdi elli lira oldu. Bakın kaça katladı ama o süreyi bilemez. Şimdi söyleyeyim size, alın Nasdaq. Alın tutun. Nasdaq'taki hisseleri on bire gelirse üç beş yıl sonra diyorum ama yine dolar bazında inanılmaz kazanabilir. Bir, ama bir yıl sonra bilemezsin. altı ay sonra, altı ay sonra bir savaş çıkıyor. Bir şey oluyor. Yani altı ay çok kısa bir süre bu işler için arkadaşlar. Bankalara, bankalara düzenleme gelecek diyor. Valla bankalara düzenleme gelecek diyorlar ya. Şu anda bu faiz oranları ile mal almak hala acayip karlı. Bankalar da o yüzden vermek istemiyor. Devletimiz baskı yapıyor. Bankalar da bunun mantıksız olduğunu görüyor. Düşünsenize ya, biri size gelecek şimdi kapınızı çalsam Mert Başaran, beni seviyorsunuz değil mi? Çok seviyorsunuz. Biliyorum sevenleriniz var. Ama şimdi ben size desem ki ya abi ne olur bana yüzde on yedi ile yüzde yirmi ile borç ver. Faiz almıyor musun? yüzde yirmi kar edersem karımdan yüzde yirmi vereyim desem. Kabul eder misin ya? yüzde yirmi o kadar düşük ki sen diyeceksin Mert abi yani tamam yani faiz almıyoruz diye bizi sömürme. Ya da işte faiz dedik de yüzde yirmi de çok az. yüzde yetmiş enflasyon var demez misin? Bankalar size şu anda yüzde yirmi veriyor ya.
Dolayısıyla da yüzde yirmi verdiği için ya da yüzde yirmi iki çok ucuz kalıyor. Çok ucuz kaldığı için oturduğunuz yerde yüzde yetmiş arttığında yüzde elli para kazanıyorsunuz. Ee, diğer bir konu şey çok önemli arkadaşlar. Ee, bu vergi işleri çok önemli. Devlet vergi konusunda çok ciddi önem veriyor ve daha da önem verecek gibi gözüküyor. Ee, Türkiye'de insanların yine bilmediği bir şey var. Ee, çoğu arkadaş bunu atlıyor. E, satıcılar da atlıyor falan filan ama ben onları atlamamaya göster özen gösteriyorum. Geçen mesela burada beni seyredenlerden biri bana dua ediyor. E, good dua ediyor, bad dua etmiyor. Niye ediyor? Çünkü adam bir yer alıyordu altı yüz elli bin liraya. Ondan sonra oradaki satan arkadaş da demiş bir milyon liraya kadar, bir adam demiş ki ben buraya bir milyon, bir milyon, bir buçuk milyon gösterebilir miyim demiş. Ondan sonracıma e, adam da göster abi demiş, hiç önemli değil. Bir buçuk milyon gösteriyordu ama bir baktım daha önce iki yüz bin lira gözükmüş orası. iki yüz bin lira. Eğer iki yüz bin lira gözüken bir yere daha önce tapuda siz bir buçuk milyon gösterirseniz e, aradaki vergiyi alır ödersiniz. Aradaki vergi ödemeniz ödersiniz. Bunu bilerek, o vergiyi ödeyerek bu işlemi yapmanız lazım. Eğer bunu bilmeden bu işlemi yaparsanız sonra cezasını ödersiniz. Ceza ödememek için evvelden bunlara bakacaksınız. O gün kaç liradan alınmış, ne kadar vergi çıkar veya beş yılı geçmiş mi geçmemiş mi? beş yılı geçmişse bu vergi ortadan kalkıyor arkadaşlar. Ama beş yılı geçmemiş bir yeri adam otuz bin göstermiş. Yerin fiyatı çok artmış. Siz sekiz yüz bin alıyorsunuz. sekiz yüzü gösterirseniz o aradaki farkın cezasını ödersiniz. Bunu ödememenizin yolu nedir? Ödemeniz lazım kanunen. Ödemeni, ödememenizin yolu beş yılı geçmiş tapu almanız lazım. beş yılı geçmiş tapu alacaksınız veyahut da ödeyeceğinizi bilip devlete bunu ödeyerek, karşı tarafın da bunu bilerek alması lazım. Bunu ödemezseniz, bilmezseniz sonra cezası gelir. Bu çok önemli bir şey arkadaşlar. Ee, çok ciddi cezalar gelebilir. Ondan sonra bakalım başka başka. Ee, arkadaşlar bir de bana il Sakarya diyen var, Kütahya diyen var. Bir kez şu şeyden kurt, kurtulun arkadaşlar. Ee, isim takıntısından kurtulun. Benim en affedersiniz uyuz olduğum veya kızdığım müşteri çeşidi arıyor beni, Ankara'dan arıyor. Mert Bey, Ankara'da bir yer alacağım yatırım için. Ya niye yatırım için Ankara'da alıyorsun? Yani Ankara'da yatırım için niye alıyorsun? Yatırımlık yeri niye kendine yakın alıyorsun? Oturacak mısın? Ee, veya ne bileyim yani fotoğrafını çekip her gün selfie mi yapacaksın? Arkadaşlar yatırımlık yer gelişecek yerde alınır. Ben şimdi şey diyor muyum size? Ben Bakırköy'de oturuyorum. Bakırköylüyüm mesela. Şu an Bakırköy'deyim de. Bakırköylüyüm diyelim. Arkadaşlar ben yatırımlık şirket alacağım. Hisse senedi alacağım. Bakırköy'de şirket alacağım. Dükkan alacağım. Dükkana Bakırköy'de züccaciye ortak mı oluyorum? Hayır. Ben gidiyorum Amerika'daki Facebook, Amazon'a ortak oluyorum. Türkiye'de Koç'a, Türk Hava Yolları'na ortak oluyorum. Niye Bakırköy'deki yeri almıyorum? Dükkana ortak olmuyorum. Olmaz arkadaşlar. Ya da ev alacağım. Bakırköy'de eskiden alıyordum, artık almıyorum. Niye gidiyorum Pendik'te bilmem nerede ev alıyorum uzakta? Ya da niye arsaya gidiyorum uzakta alıyorum? Erzurum'da geçen fırsat. Arkadaşlar bölgenin evinize yakın olmasıyla alakası yok. Devletin para yatıracak olması önemli, gelişecek olması önemli. Bir şey gelişecekse alacaksınız. Gelişmiş yerde almanızın yatırım için anlamı yok. Ha, kullanım için ayrı. Kullanım ayrı. Ha, dersiniz ki benim orada kayınvalidem var, annem var, sevgilim var. Baş. Konteyner koyacağım. Bakın konteyner koyacak adam başımın tacı.
Konteyner koyacak adam zaten benim müşterim değil. Ben diyorum git kendin koy nereye <laughs> istiyorsan diyorum. Çünkü onu ben anlamam. Senin o kafa yapınla alakalı konu komşu isteğinle Karslıysan Karslı istersin yanında. İzmirliysen İzmirli istersin. Atıyorum arkadaşın vardır şirketten, o şirketin olduğu yeri istersin. Yani orada başka parametreler devreye giriyor. Hayvan seviyorsan hayvan istersin. Hayvan sevmiyorsan hayvan sevmeyen bir yer ararsın. Ama yatırımda bunlara bakılmaz. Yatırımda şehir Sakarya olmuş. Sakarya'da il merkezinin etrafında bana bulun güzel yer. Hemen alın uygun fiyatlıysa. Anlatabildim mi? Ya da Kaynarca Mobilya O S B'nin etrafında bulun uygun yer, yer alın. Bulabilirseniz. Bulamıyoruz şu anda. Zamanda ucuzdu bulamıyoruz. Mühim olan bu tip yerlerde, gelişecek yerlerde. Keşke Mobilya O S B'nin etrafındaki konut imarının etrafındaki yerde bulabilsem ben şu anda. Ben de alırım. Ondan sonra dolayısıyla bunlar çok önemli. Yani e, isimlere takılmayın. E, burada isimden çok e, şeyin önemi var. E, konumun. E, Doğan Holding. E, şirket ismi çok vermiyorum ama bir tek şirket söyleyeyim size sadece. E, kısa vadeli değil yine diyorum. Bunu da daha önce yazdım. Doğan Holding'in elinde e, çok ciddi en Hilton arazisi mesela onun Hilton arazisi o kadar değerli ki e, yarın bir gün e, orası inanılmaz bir maalesef rezidanslar yapılıp e, manzaralı yerler olabilir ve trilyon, milyonlarca, milyarlarca liraya satılabilir. Yani milyar dolarlık yer orası. Fakat siyasi iktidarla biliyorsunuz anlaşmazlıklardan dolayı orada bir şey yapamıyor. Aynı şekilde Pendik değerleri var. Bir sürü arazisi var. Aydın Doğan toprak zengindir ve çok akıllıdır toprak konusunda. Zaten toprak işini Türkiye'de ilk başlatanlardan biridir. E, Ümraniye'yi falan yıllar önce epey parsellemiş, satmış bir insandır. E, şu an e, o siyasi nedenlerden dolayı duruyor. Ama yarın bir gün, bakın bu temenni değil, böyle olsun demiyorum. Adamı da sevmiyorum. Bana şimdi bunda da eleştiriler yapmayın. Ben size gerçekleri sunuyorum. Ne eleştiri geleceğini baştan bildiğim için. Ondan sonra bu, ama yarın bir gün, bir gün iktidarda bir değişiklik olursa, bu bir yıl sonra olur, beş yıl sonra olur. Ee, bu beyefendinin e, tekrardan bu e, çalışmaları başlarsa, özellikle Harbiye'deki Hilton'un olduğu arazi kocaman bir arazi, orada öyle bir rezidanslar, öyle şeyler yapılır ki şirket uçar gider. Zaten şirketin kasasında da çok ciddi para var. Dolayısıyla Doğan Holding yine aynı şekilde çocuklarınız için ucuz ucuz küçük küçük atarsanız böyle elli lira elli lira elli lira elli lira Bitcoin gibi. Tamam, altında bir gerçek var ama yani Bitcoin gibi de değil. Bir şey olursa da en azından şirkete ortak olursunuz. Aydın Doğan'la beraber şirketleri idare edersiniz. Ama kısa vade değil. Bu belki dört beş yıl sürecek. dört beş yıl boyunca benim felsefem o. Niye uzun vadeli diyorum? beş yıl düşünün bakın. beş yılda altmış ay var arkadaşlar. altmış ay. altmış ay boyunca ben bir anda toplu para yatıramam ama altmış ay boyunca, boyunca her gün yüz lira yatırsanız ne eder? Atıyorum altmış çarpı bin olsa altmış bin, altı bin lira eder. Ya yüz liraya altı bin liralık böyle bir hisse aldığınızı düşünsenize. altı bin lira çocuğunuz için. O hisse yarın bire yirmi, bire otuz yaptığında senin paran oluyor bir anda iki yüz üç yüz lira. Al sana fırsat. Bakın bu gerçekten böyle bir hikaye. Ben Sasa vardı o zaman. Yıl iki bin dört iki bin beşti. O zaman Sabancı'nın elindeydi Sasa. iki bin altı hatta falan filan. bir liralarda mı sıfır seksenlerdeydi. O kadar düştü ki arkadaşlar. Gittim küçük paralarımla böyle beş lira on lira beş lira on lira hep aldım Sasa'yı köşeye attım.
on yıl boyunca köşeye attım. Attım köşeye, attım köşeye, attım köşeye. Bir, bir hafta olmadı böyle hep yatay gidiyor. Sonra Sabancı e, orayı satmaya karar verdi. Çünkü hiç ilgilenmiyordu. Yeni grup bir geldi, kağıt uçtu gitti. O benim yatırdığım o küçük paralar toplu belki para olmuştu on bin lira. on bin liram öyle bir para oldu ki bana bir tane daire çıkarttırdı. Anlatabildim mi? Bu her zaman olmaz ama böyle küçük küçük paralarla bu tip şeyler e, eğer gerçekten işte bulunabilirse yapılabilir. O yüzden bunun en güzel yanı da bu fonlarda. Küçük küçük fon alın. Te- temettü fonu gibi fonlar alın.